14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı ve genel seçimler ülkemizin ya demokrasi ya da baskıcı otokratik rejim tercihi bağlamında olacaktır. İnanıyorum ki akıl galip gelecek. Millet İttifakı kazanacaktır. Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'e güveniyor, güvenim sonsuzdur. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. Neden milletvekili olmak istiyorum? Çocuklarımızın geleceğe umutla baktığı, emeklinin, işçinin, memurumuzun, çiftçinin, hayvan üreticimizin yarınlarda mutlu olduğu bir Türkiye için adayım. Sanayicinin rahatlıkla üretim yaptığı yüksek teknolojiyi ülkemize getirmek için adayım. Trafik problemi olmayan, Nilüfer Deresi temiz akan Bursa için adayım. Hava kirliliği olmayan Bursa için adayım. Çarpık şehirleşmeyi önlemek, insanımızı modern uydu kentlerde yaşatmak için adayım. Yılan hikayesine dönen hızlı tren hattının bir an önce Bursalı hemşehrilerimizin hizmetine açılması için adayım.